Değerli psikoloji severler, empatik psikolojiye hoş geldiniz. Bugün sizlerle bencilleri konuşacağız. Benciller tıp dünyasında kanser neyse psikolojik dünyasında onu temsil eden insanlardır. Biz bu insanlara teflon insanlar da deriz. Teflon maddesinde olduğu gibi aslında ısıdan etkilenmez ama sahip olmuş olduğu ısıyı çevresine naklederek çevresindekileri yakan insanlardır bu insanlar. İsterseniz öncelikle onların genel özelliklerinden bir bahsedelim. Genel özelliklerinin başında onların hayat felsefesi gelmekte. Hayat felsefesine baktığımız zaman hayat felsefesinde küçük faydalarla büyük menfaatler elde etmenin temel olduğunun farkına varırız. Bu mantık çevresindeki hiçbir insana saygı göstermemesini, onlarla empati kurmamasını, sadece kendisini düşünmesini sağlar. Bu sebeple sık sık bu dünyada sadece kendini düşüneceksin. Baban olsa merhamet etmeyeceksin. Sen kendini düşünmezsen kimse seni düşünmez gibi tuhaf ve anlamsız cümleleri sık sık tekrar ederken onları göreceğiz, bulacağız. Evet, biz bu insanlara baktığımız zaman bu insanların bu hayat felsefesinin ne ekersen onu biçersin atasözünün tam zıttı olduğunu görürüz. Bir tarlaları vardır fakat o tarlaya gitmezler, bakım da yapmazlar. Üstelik üzerine de bir şey ekmezler ama en yüksek mahsulü elde etmiş olan çiftçinin karı gibi aslında o tarladan kar ve fayda beklerler. Bu insanların aslında sadece ve sadece hayat felsefeleri değildir tuhaf olan. Bu insanların kendisine bakış açıları da çok tuhaftır. Kendilerini bulunmaz Hint kumaşı gibi görürler. Özelim, önemliyim, ben diğer insanlar gibi değilim, çok değerliyim diye düşünürler. Bu sebeple pek çok cümlesine ben, benim, bana gibi kelimelerle başlar veya bu kelimelerle bitirirler. Kendilerini o kadar önemli, o kadar değerli görürler ki her konuda bir fikirleri vardır. Hatta o konuda uzman olan insanlardan çok daha kıymetli fikirlere sahiptirler. Onlar konuşmalı, diğer insanlar dinlemelidir. Çok inatçı insanlardır. İnatçı olmaları özellikle menfaatleri söz konusu olduğunda kendisini gösterir. Zerre adım geri atmazlar. Bunu da kararlılık olarak sunarlar. Ama bu insanlar aslında kendi menfaatleri söz konusu olduğunda ne eşini, ne kardeşini, ne annesini, ne babasını, ne bileyim ne komşusunu tanımayan insanlardır. Sadece menfaatine odaklandığı için her türlü şekle giren ve her insanı satabilecek pozisyonda ve potansiyelde olan insanlardır.
Çevresindeki insanları istedikleri şeyler olmadığında kolayca suçlayabilen, siz şöyle davrandığınız için bu böyle olmuyor diye itham eden bu insanlar aynı zamanda teşekkür etmeyi bilmeyen, özür dilemeyi de bilmeyen insanlardır. Sadece ve sadece kendi menfaatini düşünen, paylaşmayı bilmeyen bu insanların empati yapabildiğine inanmak da çok zordur. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar sıkıntılı bir karakterle insanların bir arada yaşaması çok zordur. Ama o insanla siz bir arada yaşamak durumunda kalacak olursanız, şimdi size sunacağım belli fikirler size fayda verecektir. Aksi takdirde toksik insanların başında gelen bu bencillerin hayatın içerisinde sizi hayatı dar edeceğine ve sizi büyük sıkıntılar içerisinde bırakacağına sizlerin tam kanaat getirmeniz ve kendinizi korumak için bir şeyler yapmanız gerektiğini unutmamanız şarttır. Evet, neler yapacaksınız? Kısaca bahsedelim. Öncelikle bu insanlara karşı sınırlarınızı çok net bir şekilde çizeceksiniz. Aynen ülke sınırlarında olduğu gibi. Burası senin sahan, burası benim saham. Benim sahama sen böyle benden izinsiz giremezsin. Benimle alakalı kararları veremezsin. Söz konusu kendi menfaatin olduğunda benim menfaatimi çizemezsin diyerek sınırlarınızı net bir şekilde koyabilirseniz onların size vereceği zararlardan kendinizi koruyabilirsiniz. Aynı zamanda bu insanlara karşı hoşgörülü davranmamak lazım. Hoşgörülü davranmak demek onun bencilliğini derinleştirmek demektir. Affedici olursanız, siz onun yapmış olduğu hataları görmezden gelirseniz o hatalar sonrasında ziyadesiyle sizin karşınıza çıkacaktır. Gene aynı şekilde bu insanlardan herhangi bir şey almanız gerekiyorsa sonuna kadar istemelisiniz. Almanız gereken şeyden asla vazgeçmemelisiniz. Onlara çok fazla evet demek aslında onları daha bencil ortamlarda bırakmak demektir. Bunu da unutmamalısınız. Teşekkür etmesini istemek, hata yaptığı zaman özür dilemesini talep etmek onlara karşı sizin göstermeniz gereken duyarlı davranışlardan bir tanesidir. Kısacası onların hayatında dünyanın onların etrafında dönmediğini, o dünyanın içerisinde kendinizin de bulunduğunu mutlaka onlara benimsetmek zorundasınız. Bunu öğretmek zorundasınız. Bunu gösterebilmek için yapılması gereken bana göre en kısa yolda şudur: size nasıl davranıyorsa o şekilde davranmanızdır. Bencilce davranırsan bencilce davranırım. Paylaşmayı bilirsen ben de paylaşırım. Karar senin, her ikisini de biliyorum, sana göre şekilleneceğim dediğinizde biraz daha düşünecek ve size karşı daha sorumlu davranışlar göstermeye çalışacaktır. Bir sonraki programda farklı bir konuda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.